İspanya demişken e, İspanya'da e, Kara Para Aşk dizisi yeniden başladı. Dün sosyal medyada dün ve önceki ciddi ölçüde e, buna dair e, bilgiler vardı. Kara Para Aşk tekrar başladı. E, İspanya'da Twitter'da T T oldu, listeye girdi. En çok konuşulan konulardan biri oldu. Tekrarı bu. Daha önce de yayınlandı. E, tekrarı iyi reyting aldı. Bu reytinglere ilişkin e, veriler de vardı. E, fakat e, bu Trend Topic listesinde bir de reytingleri var. E, sayılar, kaç kişi izledi. Onu verirsek.
Trend Topic listesinde yedinci sırada Diadel, gerisini okuyamadım. İşte o yani kara para aşk demek. Ha, Dia del Beso doğru telaffuz edebiliyorsam.
Evet. Şimdi bir de reyting listesi var. Hangi dizinin ne kadar reyting aldığını, kaç kişi tarafından izlendiğine dair veriler var.
Aha.
O gelirse orada ilginç bir şey var. Bu değil. Bu da değil.
<laughs> Sıradan gönderin. Ali abi diyecek ki işte bu. Bu arada ben bir bilgi vereyim hemen. Mayıs iki bin on sekizde Kara Para Aşk İspanya'da ilk defa yayınlandığında reytinglerde birinci oluyor. Ee, ve gerçekten çok tutan dizilerden biri oluyor.
Dizilerden biri oluyor. Aynı
Aynı anda yüz yedi ülkede ekrana geliyor o tarihte. Ee, ama dediğim gibi İspanya'da reytinglerde birinci oluyor. Aa, bir de hatırlayacaksınız. Dünyaca ünlü futbolcu Messi çocuklarıyla oyun oynarken arkada Kara Para Aşk e, dikkati çekmişti. Bir videosunu çocuklarla paylaşıyordu. Ekranda da Messi'nin Kara Para Aşk'ı izlediği görülüyordu. Zaten reyting sıralamasında Arjantinli futbolcu e, Messi ama dizi dünyada çok büyük bir rağbet görmüştü. İkinci tekrarda çok izlendi. Ama acaba reyting tablosunu görebiliyor muyuz?
Şimdi reyting tablosunu ben buldum.
Aa, süpersin.
Şimdi Fugita, Fugitava diye bir dizi. Bu Fugitava en çok izlenen dizi. Fugitava ne? Sen anlat Karadeniz. Ee, evet.
Aa.
<laughs> La Sonoria Fazilet Jesus Hija. Fazilet Hanım ve kızları. Arkasında Elif. <laughs> Arkasında e, Kara Para Aşk. Yani e, <laughs> listedeki anladığım kadarıyla İspanya'da bizdekiler gibi dizi tekrarlarına başladılar. Yani bu kadar çok e, Türk dizisinin listede olması aynı bizdeki gibi yeni üretim olmayınca reklamlar e, ve şey olunca e, böyle bir yönteme başvurdular. E, sonra sitelere girdim, bu televizyon kanallarına baktım. Yani bizdeki dizilerin hemen hemen hepsi orada, yani bizde çoktan bitmiş diziler bile e, Kara Para Aşk e, Tuğba'nın e, Tuğba Büyüküstün'ün Engin Akyürek'le oynadığı dizi. E, şeyin bir dizisi daha var. E, Tuğba Büyüküstün'ün e, şeyle birlikte e, Cesur ve Güzel e, Kıvanç Tatlıtuğ'la, o da listede.
Hmm. Kıvanç Tatlıtuğ.
O da en çok izlenenler listesinde bir başka gün. Bir haftalık listeye baktım. E, yedi sekiz tane Türk dizisine rastladım. Bunlardan bir kısmı günlük yayınlanıyor. Bir kısmı haftada bir yayınlanıyor. Bu arada
İspanya'da Fatma Gül'ün Suçu Ne de yayınlanmıştı. Ondan sonra Kara Para Aşk yayınlanmaya başlıyor. Engin Akyürek yani İspanya'da anladığım kadarıyla çok popüler. Tuğba Büyüküstün'de ikincisi varsa o da.
şeyde